Ceylanpınar ilçesindeki tek umumi lavabo içler acısı halde. İlçe merkezinde P T T binası karşısı ve ana yolun birleştiği yerde bulunan umumi lavabo için acil tadilat ve yenileme gerekiyor. Mevcut haliyle kullanımın neredeyse imkansız olduğu yer için sadece erkekler kısmı açık, ancak o kısımda viran halde. Aynı noktada bulunan ve genellikle belediye çalışmalarının yansıdığı dev ekran ise son can çekişmesinin ardından maalesef bitkisel hayata girdi. Belediyenin yerel seçim vaat listesinde söz konusu alan için kent meydanı yapılması öngörülüyordu. Kent meydanı yapımı için mevcut şartlarda imkanlar yetersiz olsa da insani ihtiyaç olan umumi lavabolar için devasa bir bütçeye gerek duyulmuyor. Zira mevcut lavabolar gerekli tadilat ve yenileme ile insanların hizmetine tekrar sunulabilir.